İlahi ya Rabbel Alemin. Şu anda Beytullah'ın şubesi mahiyetindeki bir camimizi daha ibadete açmanın sevincini, huzurunu yaşıyoruz. Afet yaşadık. Bizlere bir daha yaşatma Allah'ım.
Camimizi açıyoruz. Ya Allah, Bismillah.
Mevlana Hazretleri'nin hocasıymış. Orada ziyaret ettik, gittik. Şeriatlı hocası da Seyyid Burhanettin Hazretleri.
Bizim altı Şubat'ta ki olan afetlerde üç yüz seksen dört camimiz kullanılamaz hale gelmişti. Şu an itibariyle bugün yüzüncü camimizi de vatandaşlarımızın ibadetine açmış olduk. Devamında da elli beş cami inşaatımız şu an itibariyle devam ediyor. İnşallah onları da en kısa sürede tamamlayıp vatandaşlarımızın hizmetine sunacağız. Tabii elli beşin de dışında özellikle başta Diyanet İşleri Başkanlığımız, Türk Diyanet Vakfımız, hayırseverlerimizle birlikte yoğun bir şekilde yıkılmış olan camilerimizin yerine yeni camilerin yapılması noktasında da çalışmalarımız sürüyor. Başta e, bugünkü açmış olduğumuz cami olmak üzere camilerimizin e, Hatay'ımıza ve ülkemize hayırlı olmasını diliyorum.